Yenileceğini anladın. Silaha sarıldın hemen, abdestsiz deyyus.
İkiniz de bunun doğru olmadığını biliyorsunuz.
Şu silahlarınızı indirin de neyin olup olmayacağını size gösterelim.
Ne yaptınız lan? Bu kadar cesur görünmeye çalışmanıza gerek yok. Ben kendimi bildim bileli sizinle savaşıyorum zaten.
İyi uykular.
Yüzbaşım peşimizdeler.
Biliyorum. Bir çözüm bulmaya çalışıyorum.
Hatalarına bir yenisini daha ekliyorsun sadece. Beni bırakıp hayatına devam etmeliydin.
Şu anda hayatıma devam ediyorum zaten.
Yanlış yoldasın.
Olsun, yol güzel. Uzay, kameralar hala aktif mi?
Negatif. Sizi artık göremiyoruz.
Telsiz sinyallerinde de zayıflama var.
Bağlantılarımızı kesmeye çalışıyor olabilirler mi? Kısa bir süre için ateş hattının dışındayım ama ne yöne gideceğimi bilmiyorum.
Tilki şu anki sinyalinizi bulup bir rota belirleyecek. Ama şu anda ormanın içinden çıkmanız gerekiyor.
Teçhizat yetersiz. Ayrıca araca uzağız. En mantıklı yol karşı tarafı tamamen yok etmek.
Mevcut pozisyonumuz şu anda dezavantajlı. Hem kendini hem de kraliçeyi riske atmış olursun.
Bir şekilde bunlardan kurtulmamız lazım.
Yüzbaşım, onları bana bırak.
Bir sancaktarın daha ölmesine izin veremem.
Ölmeyeceğim yüzbaşım. Merak etme. Sadece sana zaman kazandıracağım.
Sadece zaman kazandıracaksın, dikkatli ol.
Emrin olur yüzbaşım.
Yürü.
Başka ne yapacağım zaten? Yürüyorum.
Türk istihbaratı bu ikisinden haber alamayınca hemen arama başlatacaktır. O yüzden bir an evvel harekete geçiyoruz.
İstikamet neresi?
Bulgaristan.